Balans. Yardım edelim. Pazardaki kalabalık ne zaman azalacak merak ediyorum. Alışveriş seferinden macera dönüşüyor. Devam et. İlginç haber var mı? Son zamanlarda seni pek ortada görmedim. Her şey yolunda mı? Şizofren misin ya? Git. Oo bak bunlar Crimson Dragon Dojo. Bunlar net dövülür. Dojo'muzun amblemi.
Ne biçim vuruyorlar?
Özür dilerim. Ağzımıza sıçtın ya.
Bu nedir be kardeşim?
Üstüme kustu evet. Oy. Bizim usta. Ustam ayıp oluyor bak. Harbiden seni üstad bildim. Mazlum mazlum bakıyorsun. Yıllardır burada millete artistik yapıyorsun. Yok panda vuruşu, yılan vuruşu, yok öküz gözü saldırısı falan. Gidiyorsun bana yanında tanımadığım insanların evinden donatlet çaldırıyorsun abi. Harbiden boşluğuna vururum.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Dükkanımın önünde öyle sallana sallana gezmeyecek. Benim arkadaşlar. Aşırı bilendim. Ustam seviyorsan git konuş bence bak.
Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım ya?
Beyler bakın yan okulda harbiden tehlikeli işler dönüyormuş. Bizi eziklemişler. Sikikenin okulunda bir bok dönmüyor. Bunlar dövüşmeyi bilmiyor. Bunlar gelse 2 dakikada indiririz falan demişler.
Lan sen de siktir git amına koyayım.
Oh, siktir. Vurdu beyler. Vurdu. <laughs> Vurdu bana vurdu. Ne istiyorsunuz amına koyduklarım? Diyor bu. Okulumuz hocası çok güçlü. O benim kahramanım. Sen bile onu kimse yenemez. Çok yakında okulunuzu yerle bir edeceğiz. Ya sen önce kendine kirpik al. Amına kodum. Seni var ya harbiden çok kötü döveceğim şimdi. Hocamızın amblemi ateş, siktir git. Bekle herhalde ya. Beyler. Dövmeniz için ne yapmam gerektiğini bilmiyorum ama ben ilk yumruğu vuruyorum. Çok sıkıntıya düşersem...
İbne bizi maymun yaptı ya.
Hayırdır lan?
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var.
Silent Bamboo. Silent Bamboo. Adam olacaksınız. Kapak olsun size bu. Gece bitti gece. Kasabaya renk katıyoruz harbiden. Başka öğrencim var mı burada? Biraz sprint öğrenmeleri lazım. Çok yakıyor. Heh, aynen. Motivasyon bu. Saat 4. Ablama yardım edin. <laughs> Ablama yardım edin arkadaşlar.
Oğlum level 5 götten bacak.